Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Şimdi bir dünyamızı açalım. Şimdi evet, yavaş yavaş açılıyor. Evet, dünyamız açılmak üzere. Arkadaşlar, dünyamız böyle çöl bir yer. Yanlışlıkla açtım. Şöyle bir şuraları bir gezelim. Bunu kıralım. Ondan sonra köy. Güzel. Şimdi köye gidelim. Zıplaya zıplaya gidelim ki daha hızlı gidebilelim. Şöyle suya gir. Yüzelim. Şöyle. Güzel. Şöyle kıralım. Şöyle koşalım. Köyümüze geldik. Şimdi şunu kırdık. Şimdi de bir koşalım ve saman. Şunları da kıralım. Bunlarla ekmek yapabiliriz. Bir sürü ekmek çıkabilir. Bu nerede? Arkadaşlar, bu köylüler. Merhaba köylü kardeş. Bu da, bu ne ya? Bakayım neymiş. Ha. Neyse, tamam. Güzel. Kedi, merhaba kedi kardeş. Gel bakayım. Neden bu kadar hızlı koşabiliyor? Neyse. Biz şimdi köylerin içinde neler var bakalım. Merhaba kardeş. Çıkar mısın? Bunları kıralım. Arkadaşlar, şimdi bunları bir kırabilsem. Baltam yok. Son olarak tamamdır arkadaşlar. Bunu da alalım. Yanlışlıkla meşaleyi de aldım. Neyse. Tamam. Şimdi halları da alalım. <laughs> Lazım olur. <laughs> Kapıyı açtım. Golem merhaba. Bak, merhaba. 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 Golem.
Sen tatlı bir golemmişsin. Onun için seni kesmeyeceğim. Ya da sonra keser miyim? Arkadaşlar, golemi keseceğim. Ama biraz böyle eşyaları yapalım kendimize. Öyle, öyle keserim. Burada lav var. Güzel. Şey nerede? Heh, tamam. Aha. Burada da çubuk varmış. Güzel. Aa, yatak sandık. Neyse, bunları aldık. Neyse, bunları da alalım. Şimdi. Merhaba. Ne? 3 mü? Tamam. Bilmem. Biraz zümrüt topladıktan sonra alabilirim kendime. Merhaba. Kaktüsün içinden geçtim. Yine lavın yanına geldim. Şöyle hiç tahta mahta yok mu be? Tahta. Tahta. Oyunda tahta yapılıyor da benim mi haberim yok yoksa? Şöyle bir bakalım. Yok. Crafting. Bunu kıralım mı? Ya da halıyı niye almışım ben? Biraz şey yapalım. Ha? Şunu hatta birazını daha bırakalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi biraz ekmek yapalım şuradan. Tamamdır arkadaşlar. Şunları yapalım şöyle. Tamamdır. Şimdi şunu da kıralım. Cam yapmışlar. Şu ne ya öyle? Her şeyi kır kır kır. O ne tohumuydu ya öyle?
Tarlayı paramparça ettik. Oho, bunu da bulduk. Bir dakika, ben kırdım değil mi crafting'i? Ha, kırmışız. Kendimize bir yatak da alalım. Köyde olacağız da yedek bir yatağımız olsun. Burayı almıştık. Yine de bir bakalım. Ya almamışız. Güzel. Niye böyle yaptım ben ya? Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Elimde ekmeğim var. Ekmek, ekmek kaçta ya? 8. Ya dur, neden gidemedim? Heh. Tamam. Başka? Merhaba. Tamam. Sen de iyiymişsin. Sen olsun zaten. Sen normal köylü müsün? Tamam. Şimdi gidelim. Burayı gezelim. Bunun altında bir şey var mı? Niye bu şey yok ya? Ağaç lazım bana. Şu sanki orada bir şey var. Neden bu kadar çıktı ya? Şimdi köy bu kadar mı yoksa devamı var mı? Arkadaşlar, bu video öyle bir deneme amaçlı gibi bir şeydi. Şimdi videoyu beğendiyseniz bu serinin devamını çekebiliriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin devamı için takipte kalın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.